Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kitabımızın 5. bölümü olan logaritma ile ilgili ilk testimizin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Yukarıda verilen fonksiyonlardan hangileri üstel fonksiyondur? Şimdi kuralımızı bir hatırlayalım arkadaşlar. Fx eşittir a üzeri x şeklinde bir fonksiyon. A burada birden farklıdır ve a dediğimiz ifade arkadaşlar pozitif bir reel sayıdır. Pozitif reel sayıdan biri çıkartalım. Bir dışındaki pozitif bir reel sayıdır. Şartımız bu. Şimdi birincisinde 2 üzeri x demiş. Bakıyorum arkadaşlar, 2 ifadesi birden farklı mı? Evet. 2 ifadesi bir pozitif reel sayı mı? Evet. Demek ki birincisi üstel fonksiyon. İkincisini şöyle düzenleyelim. 1 bölü 3 üzeri x şeklinde. 1 bölü 3 birden farklı mı? Evet. 1 bölü 3 pozitif bir reel sayı mı? O da evet. Demek ki bu da bir üstel fonksiyon. Ama buraya bakın arkadaşlar. Eksi 3 ifadesi pozitif reel sayıların bir elemanı değildir. O yüzden üçüncüsü üstel fonksiyon belirtmez. Cevabımız 1 ve 2'dir. 1, 2, 3, 4, 5 ifadeleri verilmiş. A birden büyük olmak üzere. Fx eşittir a üzeri x fonksiyonu için yukarıda verilenlerden kaç tanesi daima doğrudur? A birden büyükse bu fonksiyon artan fonksiyondur. Bunun grafiğini çizip gösterelim sevgili gençler. Karşımızda şöyle bir grafik var. Tabii ki x'e 0 verdiğimde mesela bu sayı 2 olsun. 2 üzeri 0'dan 1 gelecektir. Yani y ekseni kestiği nokta 1'dir. F artan fonksiyondur ifadesi doğrudur. F birebir fonksiyondur. Arkadaşlar yatay doğru testi yaptığımızda her çizdiğim yatay doğru grafiği bir noktada kesiyorsa birebirdir. Bakın burada bir noktada kesti. Burada bir noktada kesti. Burada bir noktada kesti. Demek ki bu fonksiyon birebir fonksiyonmuş. F örten fonksiyondur. Şimdi çizdiğimiz grafiğin görüntüsünü yapmaya çalışalım arkadaşlar. 0 hariç ne yapmış? Aslında bütün y değerlerini almış. Burada grafik sonsuza kadar gitmekte. O zaman buradaki fonksiyonun görüntüsü 0 sonsuz açık aralığı olacaktır. Peki biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bu pozitif reel sayılardır diyoruz. Şimdi bakıyorum, fonksiyon reelden pozitif reel sayılara tanımlanmış. Biz de burada pozitif reel sayı demiştik. Değer kümesinde boşta eleman kalmadığı için f örten fonksiyondur. X mutlak değerce büyük ve negatif değerler aldıkça f sıfıra yaklaşır. Şimdi arkadaşlar mesela x için değer verelim. X eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7. Bakın mutlak değerce ne oluyor? Büyük değerler almış oluyor. 3, 4, 5, 6, 7 ve negatif değerler almış oluyor. Demek ki bize diyor ki X'in değeri küçüldükçe negatif yerde. X'in değeri küçüldükçe f sıfıra yaklaşır diyor. Evet arkadaşlar, bu böyle geliyor geliyor sıfıra yaklaşıyor. Dördüncü ifade de doğrudur. X büyük ve pozitif değerler aldıkça f sınırsız büyür. Bu sefer de arkadaşlar x'in artan değerlerine göre bakacağım. X pozitif değerler aldıkça, bu şekilde ilerledikçe bu grafik böyle sonsuza kadar gitmekte. Sonsuza kadar gidiyorsa y değeri de sonsuza gidecektir. O yüzden f sınırsız büyür ifadesi de doğrudur. 5 tane doğrumuz vardır. Üçüncü soruda bu kez a'yı 0 ile 1 arasında vermiş bize. A üzeri x fonksiyonu için yukarıda verilenlerden kaç tanesi daima doğrudur? A 0 ile 1 arasında olduğu için bu fonksiyon azalan fonksiyondur sevgili gençler. Hemen fonksiyonumuzu çizelim. Azalan fonksiyonsa grafik bu sefer bu şekilde gidecek. Y eksenini bir noktasında kesecek. Mesela a 1 bölü 2 olsun. 1 bölü 2'nin 0. kuvveti x'e 0 verdiğimde ne oluyor? 1 oluyor. Yani y eksenini 1'de kesmiş oluyor. Bu fonksiyon azalan bir fonksiyondur. Birinci ifade doğrudur. F birebir fonksiyondur. İkinci soruda da dediğimiz gibi arkadaşlar yatay doğru testi yapıyoruz. Bu yatay doğru testinde her yatay doğru grafiği sadece bir noktada kestiği için birebir fonksiyondur arkadaşlar. İkinci ifade de doğru. F örten fonksiyondur. Şimdi arkadaşlar fonksiyonumuzu çizdik. Bu fonksiyonun görüntüsünü yazalım. Böyle sıfıra yaklaşıyor ama sıfır değerini almıyor. Y değeri 0. Bakın bu şekilde sonsuza gittiği için sıfır sonsuz açık aralığı olacaktır. 0 hariç. O yüzden bu ifadeyi biz pozitif reel sayı olarak gösteriyoruz. Bakın f fonksiyonu reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlanmış. Yani biz de burada görüntüsünü pozitif reel sayı bulduğumuz için değer kümesinde boşta eleman olmayacak. O zaman da örten bir fonksiyon olacak. Üçüncüsü de doğru. X mutlak değerce büyük ve negatif değerler aldıkça f sınırsız büyür. Bu sefer buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada negatif yerde x'in değeri küçüldükçe ne oluyor? Grafik bu şekilde sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Sonsuza kadar gidince ne oluyor? Y değeri de sonsuza gidiyor. O zaman f sınırsız büyür ifadesi doğrudur. X büyük ve pozitif değerler aldıkça f sıfıra yaklaşır. Bakın arkadaşlar x'in değeri arttıkça, pozitif değeri arttıkça tabii ki sıfıra yaklaşıyor. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız A'dır. Yukarıda a üzeri x, b üzeri x, c üzeri x, d üzeri x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. A, B, C, D arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üstel fonksiyonla ilgili neler biliyoruz? Aslında ikinci ve üçüncü soruda bunlardan bahsettik arkadaşlar. Mesela fonksiyonumuz A üzeri x şeklinde bir fonksiyon olsun. Eğer a ifadesi birden büyükse bu fonksiyon artan fonksiyondur. A ifadesi 0 ile 1 arasındaysa bu fonksiyon azalan fonksiyondur. Şimdi verilen grafiğe baktığımda buradaki mavi eğri ile yeşil eğri artan fonksiyona girmektedir. Yani tabanları arkadaşlar birden büyüktür. Şöyle yazalım. A birden büyük, B birden büyük. Tamam. Peki hangisi daha büyük? Ona bakalım arkadaşlar. Mesela şurada 2 değeri için düşünelim. 2 değeri için düşünürsem burası A karedir. Burası da nedir arkadaşlar? B karedir. Gördüğünüz üzere A kare ifadesi B kareden büyüktür. Kuvvetler aynı olduğuna göre tabanı da aynı şekilde sıralayabiliriz. A büyük B olacaktır. Buradan bunu bulduk arkadaşlar. Hatta bu ifadeler birden de büyüktür. Şimdi grafiğimi siliyorum. Arkadaşlar buradaki siyah eğri ile mavi eğri azalan fonksiyonlardır. Öyle olunca fonksiyonun tabanı 0 ile 1 arasında olmalıdır. Şimdi bir tane x değeri için konuşalım. Şuraya eksi 1 diyelim arkadaşlar. Bakın burası nedir? C üzeri eksi 1'dir. Burası ise D üzeri eksi 1'dir. Şimdi ne geldi? C üzeri eksi 1 büyüktür D üzeri eksi 1. 1 bölü C büyük 1 bölü D'dir. Ters çevirdiğimde C küçük D ifadesini alır sevgili gençler. Yani bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Zaten bu ifadeler 0 ile 1 arasındadır. İsterseniz bunu da bu şekilde yazabiliriz. O zaman şu iki ifadeyi birleştirelim arkadaşlar. En küçük bu durumda C olacaktır. Sonra D, sonra arkadaşlar bakın birden büyük olduğu için B, sonra da A. Cevabımız bu durumda C'dir. Fx eşittir A çarpı B üzeri x üstel fonksiyonu için F1 6, F3 24 olduğuna göre A artı B toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar burada x yerine 1 yazarak F1'i buluruz. X1 için F1 ifadesi A çarpı B, o da eşittir 6'dır. F3'ü bulmak için x yerine 3 yazmalıyız. Şimdi de diyoruz ki F3 eşittir A çarpı B üzeri 3, o da eşittir 24. Ne yapacağız gençler? Bu iki ifadeyi oranlayacağız. A'lar gidiyor, B'lerden biri gidiyor, 1 bölü B kare oluyor ve bu da 1 bölü 4'e eşit oluyor. Yani B kare 4'e eşit. O zaman buradan iki durum gelir. Bakın B kare 2 üzeri 2'ye eşittir ya da B kare eksi 2 üzeri 2'ye eşittir. Böyle düşünürsek B eksi 2 olur. Fakat arkadaşlar biz burada B'ye eksi 2 dersek bu bir üstel fonksiyon olduğu için hani eksi 2 olamaz. Çünkü üstel fonksiyonda bu tür ifadelerde B birden farklı olmalı ve Pozitif bir reel sayı olmalı. Eksi 2 pozitif bir reel sayı olmadığı için b burada eksi 2 olamaz. O zaman b'miz nedir? 2'dir. B'yi 2 bulduk arkadaşlar. Burada a çarpı b 6'ya eşit. B yerine 2 yazarsak a'mız da 3'tür. 3 artı 2'den cevabımız 5 olur. 6. soruda 5 üzeri x 135 olarak verilmiş. Denklemini sağlayan x değerinin bulunduğu en dar tam sayı aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar biz 5 üzeri 3'ün 125 olduğunu biliyoruz. 5 üzeri 4'ün de 25 çarpı 25'ten 625 olduğunu biliyoruz. Burada 5 üzeri x ifadesi 135. Bu iki sayının arasında. O zaman şöyle yazalım. 5 üzeri 3 küçüktür. 5 üzeri x küçüktür. 5 üzeri 4. Tabanlar aynı. O zaman kuvvetler arasındaki eşitsizlik de bu şekilde yazılmalı. X'imiz burada 3-4 açık aralığında olmalıdır. Yukarıda a üzeri x, b üzeri x, c üzeri x üstel fonksiyonun grafikleri verilmiştir. A, B, C arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kesinlikle ezbere gerek yok sevgili gençler. Oldukça basit düşünün. Diyelim ki üstel fonksiyonu da bilmiyorsunuz. Fark etmez. Bakın ben burada bir tane 2 değeri vermek istiyorum. Ne olacak? Burası a kare olacak. Burası b kare olacak ve burası da c kare olacak. O zaman arkadaşlar hani yukarı doğru çıktıkça değer büyüyor ya. A kare büyük, b kare büyük, c kare olacak. Kuvvetler aynı olduğu için de tabanlar arasındaki sıralama da bu şekilde olacak. Cevabımız A'dır. Yukarıdaki fraktalın başlangıç adımında bir birim karelik üçgen verilmiştir. İlk adımda üçgen kenarlarının orta noktaları birleştirilerek üçgen 4 üçgensel bölgeye ayrılır ve ortadaki üçgen kaldırılır. Yani beyaz üçgen yok arkadaşlar. İkinci adımda kalan üçgenin her biri benzer şekilde 4 üçgensel bölgeye ayrılır ve üçgenlerin ortalarındaki üçgenler kaldırılır. Bu işlem sonsuza kadar devam ettirilir. Buna göre x adım sayısı fx x'inci adımda kalan üçgenlerin alanları toplamı şeklinde tanımlandığına göre aşağıda verilenlerden kaç tanesi daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar başlangıçta bu üçgenin alanı bir birim kare. Sonra ne olmuş? 4 eşit parçaya bölünmüş ve bir tanesi yok. Son durumda arkadaşlar 3 bölü 4 birim kare olmuş. Şimdi ikinci adımda ise burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 parça üçgen varken şu ortadaki üçgenler çıkartıldığı için geriye arkadaşlar 12 eksi 3'ten 9 üçgen kalacak. Başlangıçtaki alanın 9 bölü 12'si olacak. Buna da baktığımda 3 ile sadeleştirdiğimde 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 4, 3 bölü 4'ün karesi şeklinde geliyor arkadaşlar. Bakın birincisinde 3 bölü 4'ün birinci kuvveti, ikincisinde 3 bölü 4'ün ikinci kuvveti şeklinde kalan üçgenlerin alanları.
O zaman biz burada fonksiyonu 3 bölü 4'ün x'inci kuvveti şeklinde yazabiliriz. Bakın birinci adımda buradaki alan neye eşit? 3 bölü 4'e. İkinci adımda ise buradaki alanımız 3 bölü 4'ün karesine eşit ki az önce biz öyle bulduk. Şimdi fonksiyonumuzu belirlemiş olduk arkadaşlarım. Bakalım. F fonksiyonu üstel fonksiyondur. Evet. Üstel fonksiyondur çünkü burada 3 bölü 4 birden farklıdır. 3 bölü 4 bir pozitif reel sayıdır. Hatta arkadaşlar bu doğru. 3 bölü 4 ifadesi 0 ile 1 arasında olduğu için azalan bir fonksiyondur ve bu fonksiyonun grafiğini de bu şekilde çizeriz arkadaşlar. F birebir fonksiyondur demiş. Evet. Yatay doğru testi yaptığımda her çizdiğim yatay doğru grafiği sadece bir noktada kestiği için birebir fonksiyondur. Demiş ki pozitif tam sayıdan rasyonel sayılara örten fonksiyondur. Pozitif tam sayıdan dediğine göre arkadaşlar biz şurayı düşüneceğiz. O zaman grafiğimiz buradaki sarı eğri olacaktır. Sarı eğri ise arkadaşlar y değerine baktığımızda bize şuradaki mavi kısmı verecektir. Burada rasyonel sayılardır demiş. Arkadaşlar bu mavi kısmın dışında şurada da rasyonel sayılar vardır. Yani tüm rasyonel sayıları kapsamaz. Bu pozitif tam sayılardaki değerlerimiz şu mavi kısmı verdiği için bütün rasyonel sayıları kapsamadığından, buradaki değer kümesinde boşta eleman olduğundan örten fonksiyon olamaz. Üçüncüsünü siliyoruz. Dördüncüsünde fx eşittir 3 bölü 4 üzeri x kuralı ile tanımlanır demiş. Onu biz bulduk zaten. Bu doğrudur. Adım sayısı arttıkça fonksiyonun değeri sıfıra yaklaşır. Şimdi adım sayısı arttıkça ne diyor arkadaşlar? Yani x arttıkça diyor. Bakın x arttıkça ne olmuş? Fonksiyon sıfıra yaklaşmış. Beşinci ifade de doğrudur. Sadece 3 yanlış arkadaşlar. Toplamda 4 tane doğrumuz vardır. P fonksiyonu reelden pozitif reel sayılara olmak üzere. Y eşittir fx üstel fonksiyondur. F1 1 bölü 4, F3 1 bölü 64 olduğuna göre f eksi 2 nedir demiş. Şimdi karşımızda üstel bir fonksiyon varsa bu fonksiyon k çarpı a üzeri x şeklinde olsun arkadaşlar. Dikkat edin, üstel fonksiyon olduğu için a birden farklı olmalı ve a pozitif bir reel sayı olmalı. Bu şartları unutmayalım. Şimdi F1'i yazalım. X yerine 1 yazdığımızda F1 eşittir k çarpı a olur. F3'ü hesaplayalım. O zaman k çarpı a küp olur. Ve burası 1 bölü 4'e, burası da 1 bölü 64'e eşit gençler. Şimdi burayı bu şekilde oranlıyorum. K'lar gitti. A'ları sadeleştirdiğimde 1 bölü a kare eşittir. Şunları da sadeleştirdiğimde 1 bölü 1 bölü 16 geldi. Bilerek ters çevirip çarpmadım çünkü burada bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu ifade 1 bölü a'nın karesi eşittir. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 4'ün karesi olabilir. Ya da arkadaşlar 1 bölü a'nın karesi eşittir 1 bölü 1 bölü 4'ün karesi olabilir. Böyle düşünecek olursak a ifadesi eksi 1 bölü 4'e eşittir. Böyle düşünecek olursak a ifadesi 1 bölü 4'e eşittir. Ama biz ne dedik? A pozitif reel sayı olmalı. Eksi 1 bölü 4 olamaz. 1 bölü 4 olacaktır. O zaman arkadaşlar fonksiyonumuz k çarpı 1 bölü 4 üzeri x'tir. Ve x yerine 1 yazdığımda k çarpı 1 bölü 4 f1 1 bölü 4'e eşittir. K'yı da buradan 1 bulmuş oluruz ve fonksiyonumuz 1 bölü 4 üzeri x'e eşit olmuş olur. Bize f eksi 2 nedir diyor. X yerine eksi 2 yazdığımızda 4'ün karesinden 16 gelir. F fonksiyonu reelden pozitif reel sayılara tanımlı olmak üzere fx eşittir a üzeri x eksi 2 üstel fonksiyonunda f4 eşittir 25 olduğuna göre f1 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon üstel bir fonksiyonsa a'mız birden farklı olmalı. A ifadesi pozitif bir reel sayı olmalı. F4'e ulaşmak için x yerine 4 yazıyoruz. O zaman f4 eşittir a üzeri 4 eksi 2 olur ve bu ifade de 25'e eşitmiş. A kare eşittir 25 oldu. Hatta bunu arkadaşlar şöyle yazabilirim. A kare eşittir 5'in karesi. A kare eşittir eksi 5'in karesi. Böyle düşünürsek a eksi 5, bu şekilde düşünürsek a 5 olur. Ama a pozitif reel sayı olduğu için eksi 5 olamaz. Demek ki a'mız 5'miş. O zaman fonksiyonumuz 5 üzeri x eksi 2'dir. Bize f1'i soruyor. 5 üzeri 1 eksi 2'den 5 üzeri eksi 1. Bu da bize 1 bölü 5'i verir. 10 metre yükseklikten bırakılan bir top yere her çarptığında düştüğü yüksekliğin 2 bölü 5'i kadar yükselmektedir. Buna göre x topun yere çarpma sayısı fx x kez yere çarptıktan sonra çıkacağı yükseklik olmak üzere f fonksiyonun kuralı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar top şuradan yere bırakıldı. 10 metre yükseklikten düşüyor. Şimdi şurası birinci çarpma. Ne oluyor? 2 bölü 5'i kadar yükseliyor. Şimdi birinci çarpmada ne olmuş arkadaşlar? 10 çarpı 2 bölü 5 olmuş. Sonra bu yükseklikten düşüyor ve ikinci çarpmada ise buradaki yüksekliğin 2 bölü 5'i kadar yükseliyor. İkinci çarpmada 10 çarpı 2 bölü 5 çarpı 2 bölü 5. Artık mantığı ortaya çıktı. Birinci çarpmada 2 bölü 5'in birinci kuvveti, ikinci çarpmada 2 bölü 5'in ikinci kuvveti, öyle değil mi arkadaşlar? Burayı silelim. O zaman üçüncü çarpmada 2 bölü 5'in üçüncü kuvveti olacak. O zaman burada çarpma sayısı x olarak verilmişse bizim fonksiyonumuz 10 çarpı 2 bölü 5 üzeri x olmalıdır. Cevabımız C'dir.
Evet değerli öğrencilerim, böylelikle ilk testimizin çözümlerini detaylı bir şekilde yapmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.